Değerli izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'de Suriyeliler ve buna bağlı olarak kaçak yabancı sorunu günden güne içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Bunu bilinçli bilinçsiz göçmen, sığınmacı, mülteci, savaştan kaçanlar gibi tanımlayanlar var. Bir de A K P'nin ve onun başkanı Erdoğan'ın tanımlaması, biz ensarız, biz onları geri göndermeyiz gibi söylemler var. Önce olayın özünü anlamak için şunun altını kalın çizgilerle çizmekte büyük yarar var. Batı'da bizim yaşadığımız topraklara, ülkelere giren her bir göçmen, sığınmacı, mülteci, adına ne derseniz deyin, belirli kurallardan geçerek kabul edilirler. Tabloyu tam anlamıyla görebilmek için Kanada özelinde bir örnek verelim. Birkaç yıl önce Liberal Parti iktidarının, dolayısıyla Justin Trudeau hükümetinin yirmi beş bin Suriyeli göçmen alımı konusu vardı. Bu yirmi beş bin Suriyeliyi göçmenliğe kabul etmek için Göçmenlik Dairesi yetkilileri Türkiye ve Lübnan gibi ülkelere gidip bu kişi ve aileleri teker teker seçerek getirdiler. Bu ailelerin geçmişleri, herhangi bir suça karışıp karışmadıkları, mesleksel yetenekleri, Kanada'da ne yapabilecekleri, nasıl Kanada toplum yaşamına uyum sağlayacakları, Kanada ekonomisinin bunu kaldırıp kaldıramayacağı gibi konular incelenerek ve böylece ince eleyip sık dokunarak alındı. Elbette iktidar propagandası olarak televizyonlarda canlı yayınlanıp Başbakan Trudeau tarafından karşılanışları, çocuklara palto, gocuk gibi giydirilmeleri gösterildi. Dolayısıyla yaklaşık yirmi beş binlik bir sığınmacı alımı için bu kadar büyük bir propaganda yapıldı. Türkiye'de olduğu gibi kim oldukları bilinmeden milyonlarca kişiyi topraklarına kabul edip toplumsal dokuyu bozarak bir alım söz konusu olmadı.
Bunlardan söz ederken amacımız ırkçılığa düşmek değil. Her ülkenin, her toplumun kendine sorması ve ona göre davranması gereği konusunda durum saptaması yapmaktır. Savaştan, Esad'ın zulmünden kaçanlara kapılarımızı açmasa mıydık gibi sorulara daha sonra bir biçimde geleceğiz. Ancak şu andaki Suriyeli özelinde Türkiye'deki kaçak yabancı konumunu irdeleyeceğiz. Demokrat Parti Göç ve Sosyal Politikalar Başkanı İlay Aksoy Suriye'ye gitti ve gözlemlerini paylaştı. Bakın Sayın Aksoy neler söylüyor.
Merhaba, şimdi biz Şam'a geldik ve özellikle buradaki hayatı ve Türkiye'de Suriyelilerin özellikle yarattığı propagandaları çökertmek için tek tek yalanları inceliyoruz. Şimdi öncelikle en büyük yalan nedir? Suriye'de ekmek bulamıyoruz diye. Peki şöyle bir durum var. Devlet e, her ihtiyaç sahibine bir kart veriyor ve o kartla birlikte devlet destekli fırınlarda ekmek dağıtıyor günde. Ve e, her beş kişiye, özellikle yazdım ki yanlış olmasın diye, her beş kişilik aileye iki paket veriliyor ve yedi adet oluşuyor. Şimdi biliyorsunuz Arap ekmeklerini bunlardan yedi adet bunlardan. Dikkat ederseniz Türkiye'deki ebatlardan da çok küçük. Çok daha büyük daha doğrusu. Şimdi bir paket yaklaşık iki yüz Suriye lirası. Yani iki sente geliyor dolar olarak yaptığımızda. Yani bu ne demek? Esasında bir paket böyle elli beş kuruşa geliyor. Bakın biz de bugün e, iki yüz otuz iki yüz on gram civarında ekmek yedi yedi buçuk lirayken, bakın iki yüz on gram yedi yedi buçuk lirayken bugün yaklaşık bu gördüğünüz paket dokuz yüz gram. Az önce tarttık çünkü yanlış bilgi paylaşmayalım diye. elli beş kuruş. Bakın. Ve üstelik devlet destekli fırınlar, özel fırınlar ama ununu devletten ucuza alan fırınlardır. Dolayısıyla e, ekmek bulamıyorlar yalanı tamamen çökmüş vaziyette. Ekmek var ve herkese ulaşabiliyor. Ayrıca altı gün iki paket alabiliyorlar. Bir günde her aile başına da, yani beş kişilik bir aileye de dört paket verilebiliyor. Hak var, hakları var.
Peki Suriye'de akaryakıt ücretleri ne durumda? Sayın İlay Aksoy onu da gözler önüne seriyor.
Burada arkamızda bir benzin istasyonu var. Burada aynı şekilde ekmekte yaptıkları gibi devletin verdiği zeki kartla birlikte her yirmi günde bir devlet e, halkına yirmi beş litre ucuzdan benzin satıyor. Şimdi devletin verdiği fiyat halkına e, litre başına üç bin Suriye lirasıdır. Bu da üç bin lira, üç bin Suriye lirası yedi buçuk lira.
Litresi. Şimdi bakın, Türkiye'de bugün benzinin litresi yirmi dört lirayken burada savaş ortamında sözde olan Suriye ve kendi öz kaynaklarına kavuşamazken devlet kendi vatandaşına litresini yedi liradan veriyor. yedi liradan veriyor.
Değerli izleyiciler, Suriyeli Gerçekleri dizimize devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, abone olmayı unutmayın.